Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı romanı hakkında genel değerlendirme ve inceleme yapacağız arkadaşlar. Meşrutiyet dönemindeki Osmanlı insanının Doğu-Batı arasındaki çatışmasını anlatır genel olarak romanı değerlendirmek gerekirse. Romanımız Hayri İrdal'ın çocukluğunu anlatmasıyla başlar. Fakir bir ailede doğup büyümesine rağmen mutlu bir çocukluk geçirmiştir kahramanımız. Fatih Rüştiyesi'nde öğrenim görür. Bu sıralarda asıl doğum günü olarak bahsettiği bir hediye almıştır. Bu hediyeyi dayısı ona almıştır ve bu bir saattir arkadaşlar. Hediye aldığı bu saatin dışında evlerinde de saatler vardır. Bunlardan biri mübarek, diğerleri ise anne ve babasının yattığı odada bulunan radyolu masa saati ve sonuncusu ise babasının koyun saatidir. Bu saatler içinde en mühim ve en tesirli olanı mübarektir. Mübarek ayalı bir duvar saatidir. Hayri İrdal'ın babasına dedesinden miras kalmıştır arkadaşlar bu saat. Babasının dedesi Tevki Ahmet Efendi başının sıkıştığı bir zaman kurtulursa cami yaptıracağını söyler. İşleri düzelince caminin arasını alır. Daha sonra elinde parası azalınca da cami için halı, kilim, büyük saati ve duvarlara asılacak kandilleri tedarik eder. Fakat camiyi yaptıramaz, vasiyette bulunur. Bu saatte alınan eşyalar içerisinden miras kalmıştır bu saatte. Hayri İrdal dayısının hediye ettiği saati incelemeye, içini sökmeye ve kurcalamaya başlar. Böylelikle saatlere olan merakı da gittikçe artar. Vaktinin çoğunu Nuri Efendi'nin muvakkatihanesinde geçirir ama Nuri Efendi ona pek fazla iş tutturmaz. Ayak işlerine baktırır. Yani ayak işlerine bakar kahramanımız. Muvakkathaneye gelen ziyaretçiler vardır. Bunlar Abdülselam Bey, Avcı Naşit Bey, Seyit Lütfullah, Eczacı Aristidi Efendi'dir. 1912 yılında Nuri Efendi'nin ölümüyle Hayri İrdal ortada kalır. Bundan sonra bir boşluğa düşen İrdal bir süre başka bir saatçinin yanında çalışır. Hatta kısa süreliğine tiyatroya merak salar. Ancak bu işlerin hiçbiri kalıcı olmaz. Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması ve askere gitmesiyle hayatının bu dönemi kapanmış olur. Askerden döndükten sonra yeni bir iş bulmaya ve hayatını düzene koymaya çalışan Hayri İrdal bunu babasının eski dostlarından Abdülselam Bey sayesinde başarır. Büyük bir insan sevgisiyle dolu olan eski günlerde onlarca ailenin bir arada yaşadığı bir konakta yaşayan Abdülselam Bey, Hayri İrdal'ı yetiştirmesi Emine ile evlendirir ve eski kalabalık hayatını onlarla yeniden yaratmaya çalışır arkadaşlar. Fakat eski günlerin aksine artık zengin bir adam olmayan Abdülselam Bey sürekli maddi bir sıkıntı içindedir. Bu durumu kimseye fark ettirmeden sürekli bir yerlerden borç alarak yaşamaya çalışan yaşlı adam hayatını kaybettiğinde Hayri İrdal için bir absürtlükler silsilesi başlamış olur.
Yani absürtlükler silsilesi daha başlamış olur. Miras konusunda yaşanan sıkıntılar ortada bir miras olmadığını anlatmaya çalışan Hayri İrdal'ın başını belaya sokar. Abdüsselam Bey'in hiç parası olmadığı halde bu kadar çok borç almasını herhalde şerbetçibaşı elması gibi bir şeyi vardı diyerek espriyle açıklamaya çalışan çaresiz adam bu elmasın gerçekten var olmadığına kimseye inandıramaz hale gelir. Sonunda bu elmasla borçların ödenmesini isteyen alacaklar Hayri İrdal'ı mahkeme salonunda bir sinir krizi geçirecek kadar öfkelendirir ve romanın ana karakteri bu sebeple gönderildiği adli tıpta psikanaliz uzmanı Doktor Ramiz'le tanışır. Doktor Ramiz çocukluk anılarını dinledikten sonra Hayri İrdal'a baba kompleksi teşhisi koyar ve İrdal serbest bırakılır arkadaşlar. Ancak kısa süre sonra eşi Emine hayatını kaybeder. İki çocukla baş başa kalan İrdal bir süre sonra hayatını boş vermiş şekilde yaşar. Cemal Bey'in altında İspiritizma Cemiyeti'nde çalışır. Daha sonra buradan ayrılıp yine Cemal Bey'in yanında onun şirketinde görev almaya başlar. Fakat giderek hırçınlaşan Cemal Bey Hayri İrdal'ı kısa süre sonra bu işten çıkarır. Pakize isimli hayatını bir sinema filmi sanan yeni karısı ve iki baldızıyla yaşayan Hayri İrdal ciddi bir yoksulluk çekmeye başlar. İşten çıkarılmayla başlayan sefalet 3. bölümün başında Hayri İrdal'ın Halit Ayarcı ile tanışmasıyla sona erer. Hayri İrdal, Ayarcı'nın İstanbul'un en meşhur saatçisinin bile tamir edemediği saatini tamir edince Ayarcı ondan etkilenir ve onu kendisiyle birlikte rakı içmeye davet eder. Temeli bu eğlence sırasında atılan Saatleri Ayarlama Enstitüsü Halit Ayarcı'nın girişimleri sayesinde kısa sürede kurulur. Yapacak hiçbir işleri olmasa da Halit Ayarcı kendinden son derece emin bir şekilde çalışmaya devam eder ve getirdiği nüfuzlu insanları etkileyerek enstitünün gerçekten başarılı olmasını sağlar. Bu sırada enstitünün kuruluşunda önemli rol oynayan Muvakkat Nuri Efendi'den duyduğu sözleri sloganlar haline getiren Hayri İrdal da giderek zenginleşmekte, bir şöhret haline gelmektedir. Kendisi bu kadar anlamsız bir enstitünün bu kadar anlamsız bir şekilde var olmasını bir türlü anlayamasa da uydurulmuş bir tarihi figür olan Ahmet Zamani Efendi hakkında bir kitap bile yazar, toplumun ilgisini çekmeyi sürdürür. Ahmet Zamani Efendi ve Saatleri Ayarlama Enstitüsü herkes tarafından şiddetle desteklenirken bir tehdit Cemal Bey'den gelir. Özellikle Hayri İrdal'ın eski karısı Selma Hanım'ın ile bir ilişki yaşamasına sinirlenen Cemal Bey kimsenin yapmadığını yaparak Ahmet Zamani Efendi hakkındaki yalanlara yalanla cevap verir ve bu sayede insanların ilgisini çekmeyi başarır. Fakat kamuoyunun desteğini Hayri İrdal'ın halasının servetinin arkasına alan Saatleri Ayarlama Enstitüsü bu durumdan fazla etkilenmez. Hayri İrdal'ın yarattığı ceza sistemi saati yanlış olanlara para ödeme zorunluluğu getirince enstitü tamamen başka bir şekilde gündeme gelir. Zamani Efendi meselesi unutulur.
Zamani Efendi meselesi unutulur. Cemal Bey kısa süre sonra karıştığı bir aşk üçgeni içinde hayatını kaybedince bu sorun da tamamen ortadan kalkmış olur. Üçüncü bölüm İrdal'ın halasının evindeki bir partiyle sona erer. Romanın son bölümünde Hayri İrdal artık yaşadığı hayatın saçmalığını, yaptığı işin anlamsızlığını kabullenmiş durumdadır. Öyle ki içten ve dıştan saate benzeyen bir enstitü binasını tasarımı hiçbir mimar tarafından kelimesi kelimesine yapılamayınca bu işi de üstlenir ve şöhretine şöhret katar. Romanın sonu da bu konuyla yakından alakalıdır. Enstitü binasını büyük bir başarıyla tasarlayan Hayri İrdal, Halit Ayarcı tarafından enstitüyle alakalı kişilerin yaşayacağı saat evleri de tasarlamakla görevlendirilir. Ancak etraflarındaki herkes bu işe karşı çıkar. Başka yerde yenilik ve orijinalliğe gelince sonuna kadar destekleyenler bu işin ucu kendi yaşayacakları evlere dokununca bir anda desteklerini çekerler. Bu konuda uzun süre uğraşan Halit Ayarcı sonunda pes eder ve kimsenin enstitüye inanmamış olduğuna karar verir. Onun enstitüden desteğini çekmesinden kısa bir süre sonra yurt dışından gelen bir heyet buranın anlamsızlığını açıkça ifade eder ve enstitü kapatılır. Halit Ayarcı bir trafik kazasıyla hayatını kaybetmeden önce enstitüyü daimi bir tasfiye haline sokar ve herkese tasfiye komisyonunda iş verir. Bir an için her şeyin bittiğini düşünerek birbirleriyle kavgaya tutuşmuş insanlar para açısından güvende olduklarını anlayınca tekrar barışır ve roman bu şekilde sona erer arkadaşlar. Romanın genel olarak şeyi bu şekilde arkadaşlar. Hikayesi: Hayri İrdal bir saatçinin yanına çırak olarak girer ve saatlere ilgi duymaya başlar. Olayları incelediğimizde olay örgüsünü genel olarak. Birinci Dünya Savaşı'nda askere gider, sonra tekrar İstanbul'a döner. Abdülselam Efendi'nin kızı Zehra ile evlenir ancak Zehra ölür. İspiritizma cemiyetine gidip gelir. Orada ikinci karısı olacak Pakize Hanım'la tanışarak evlenir. Bir gün bir arkadaşı onunla Halit Ayarcı'yı tanıştırır ve bu tanışma Hayri İrdal'ın hayatında bir dönüm noktası olur. Halit Ayarcı, Hayri İrdal'ın parasızlığına çözüm olsun diye Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı bir kurum oluşturur ve başına da Hayri İrdal'ı getirir. Karısının onu Halit Ayarcı ile aldattığını anlayamaz. Daha sonra Amerika'dan bir ekip gelip enstitünün işlevinin kalmadığını, kapanmasının daha doğru olacağını bildiren bir rapor hazırlar. Enstitü kapatılacakken Halit Ayarcı devreye girer ve kapanmasına engel olur. Enstitüde çalışan ne kadar insan varsa hepsi tasfiye komisyonunda yer alarak işlerini kaybetmezler arkadaşlar. Olay örgüsü de bu şekilde. Romanda geçen karakterleri inceleyecek olursak, Hayri İrdal zamanında bankada çalışmış, daha sonra Halit Ayarcı ile birlikte Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü açmıştır. Yeni ve eski arkasında sıkışmış, arasında yeni ve eski arasında sıkışmış, eskiye daha bağlı, değişime ayak uyduramayan, itirazda bulunan biridir.
Romanın baş kahramanıdır aynı zamanda Halit Ayarcı. Hayri İrdal pardon. Halit Ayarcı ise çevresindeki insanlar üzerinde etkili olabilen, hali hazırda işleri yapmaktansa yeni bir iş icat etmek zevkine ulaşmak isteyen biridir. Hayri İrdal ile birlikte Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü kurmuştur. Doktor Ramiz pozitivist bir aydındır. Avrupa'da tıp eğitimi almış. Freud'un psikanaliz kuramını iman derecesinde sahiplenmiş fakat ülkesine geldiğinde bu teoriyi uygulayacağı hiç hasta bulamamış bir doktordur. Emine Abdülselam Bey'in beslemesi İrdal'ın ilk eşi Zehra ve Ahmet'in anneleridir. Genç yaşında bilinmeyen bir hastalığa yakalanıp ölür. Pakize ise İrdal'ın ikinci eşi olup sinema artistlerine özenen ve bir çeşit hayal dünyasında yaşayan biridir. Abdülselam Bey kalabalık bir konakta her türden insanla bir arada yaşayan Abdülselam Bey bir nevi Osmanlı İmparatorluğu'nun temsilcisidir diyebiliriz. Nuri Efendi Hayri İrdal'ın saatçi ustasıdır. Nuri Efendi'nin zaman kavramına yaklaşımı bütüncüldür. Onun için zaman belli bir dış unsur olmaktan ziyade hayatın kendisinde insan kavramıyla birlikte yer alır. Zehra Hayri İrdal'ın kızıdır. Halide de aynı şekilde Hayri İrdal'ın kızıdır. Ahmet Hayri İrdal'ın oğludur. Cemal Bey Hayri İrdal'ın eski patronudur. Muvakkit Nuri Efendi Hayri İrdal'ın yanında çalıştığı saatçidir. Selma Hanım Cemal Bey'in eşi Hayri İrdal'ın aşkıdır. Zarife Hanım Hayri İrdal'ın halasıdır. Naşit Bey halasının ikinci eşidir. Numan Bey Hayri İrdal'ın dedesidir. Tevki Ahmet Efendi Hayri İrdal'ın babasının dedesidir. Seyit Lütfullah hazine hikayeleri anlatan esrarkeş birisidir. Sinirle uğraşan define peşinde, sihirle uğraşan define peşinde koşan meczup biridir. Tuhaflıkları ile İrdal'ı etkilemiştir. Romandaki diğer kahramanlar ise Mübarek Hayri İrdal'ın annesi, üvey annesi, Hayri İrdal'ın dayısı, Nevzat Hanım, Nermin Hanım, Sabriye Hanım, Şeyh Ahmet Zamani yani hayali kahraman, Artisti Efendi, Yangeldi Asaf Bey, Van Humbert, Saatçi Agop, Derviş Efendi, Doktor Musak, Semih Bey, Zeynep Hanım, Tayfur Bey, Ferhat Bey, İsveçli Dadı, Asiye Dadı, Yahudi Antikacı Mandari, Topal İsmail, Topal İsmail'i döven lokantacı Sabri Bey, Devletlü, belediye reisi şeklinde arkadaşlar kahramanlar. Zaman açısından incelediğimizde romanın birinci kısmı olan Büyük Ümitler Tanzimat öncesini konu alırken Küçük Hakikatler ve Sabaha Doğru bölümleri Tanzimat döneminin, son bölüm olan Her Mevsimin Bir Sonu Vardır ise Cumhuriyet döneminin başlarını ve devamını işlediğini görmekteyiz arkadaşlar. Mekan İstanbul'da geçmektedir. Vezneciler, Seyit Lütfullah, Edirne Kapı, Mihrimah Sultan Camii, Kadıköy, Şehzadebaşı, Soğan Ağa, Abdülselam Bey'in Konağı, Psikanaliz Cemiyeti, İspiritizma Cemiyeti, Şehzadebaşı'ndaki kahve, Çocukların Odası şeklinde arkadaşlar mekanlar.
Genel olarak romanı değerlendirecek olursak arkadaşlar, birinci tekil şahıs anlatımını kullanıldığı romanda baş kahraman dediğimiz gibi Hayri İrdal'dır. Hayri İrdal'ın anıları biçiminde kaleme alınan roman bu özelliğiyle bir anlamda hayali bir karakterin otobiyografik bir eseridir. Ayrıca Hayri İrdal'ın babası ve dedesinin yaşadığı döneme ait anlattıkları sayesinde Sultan Abdülaziz döneminden başlayan ve Cumhuriyet'in ilk dönemlerindeki yıllara kadar uzanan sosyal değişim süreci romanda başarılı bir biçimde okuyucuya aktarılmaktadır. Roman İstanbul'un Edirne Kapı semtinde geçmektedir. Roman Hayri İrdal'ın anıları şeklinde kurgulanmış 4 ana bölümden oluşmaktadır. Geçmiş ve içinde bulunan dönemde yaşanan olaylar paralel derecede anlatılmaktadır. Geçmişi anlamaya sıklıkla rastlanır ve bu her iki dönem arasında bir bağ kurulmaya çalışılır. Saatleri Ayarlama Enstitüsü genel yapısı itibariyle Tanpınar'ın sistem üzerine yaptığı bir eleştiridir. Görünen gerçekler bir takım semboller vasıtasıyla işlenir. Bu roman asıl olan zamandır bu romanda. Tanzimat'ta başlayan yenileşme hareketinden Cumhuriyet dönemine değin şekillenen insan tipini ele alıp halk üzerindeki Doğu-Batı çatışmasına dikkat çekmiştir yazar. Saatleri Ayarlama Enstitüsü romanın çizgisinde Tanpınar'ın sosyal, siyasi yaşam üzerine düşüncelerine rastlamak da mümkündür. Bu açıdan yazarı tanımak isteyen okuyucu için de bu kitap alternatif bir yol olarak düşünülebilir. Okuyucu yazarın kişisel hayatında yaşamış olduklarını bu roman içinde küçük motifler halinde bulabilir. Döneme özgü pek çok romanda rastlanan sosyal içerikli konular bu romanda da dikkatimizi çeken bir husustur arkadaşlar. Toplumun aksak yönleri hiciv edilmiş, o dönem yaygın olan bir takım düşünceler eleştirilmiştir. Yani hurafeler, miras yedicilik, doğu-batı çatışması gibi. Tanpınar genelinde olduğu gibi bu romanda da bizleri yoğun bir mistizm ile karşılamaktadır. Romandaki en belirgin karşıtlıklardan biri doğu yalan, bir diğeri ise hayal gerçektir. Doğru yalan, bir diğeri ise hayal gerçektir yani. Örneğin Abdülselam Bey ve arkadaşları bir hazinenin peşinde koşar ve altın imal etmeye çalışırken bu çabaların boş birer hayal olduğunun farkında değildirler. Halit Ayarcı yenilik düşüncesiyle içi boş bir kurum yaratırken, yani kahvenin, Psikanaliz Derneği'nin, İspiritizma Derneği'nin ve Saat Sevenler Derneği'nin de içi boştur aslında. Bu kurumun işe yaramayacağına gerçekten inanmıştır, işe yarayacağına. Şu anlamdaki bu kurumda somut bir iş yapılmasa bile insanlar yenilik fikrine, modern olana alışacaklar, değişimi benimseyeceklerdir. Bu durumda gerçekten çalışarak, üreterek kazanmak değer verilen bir şey olmaktan çıkacak, üretmeden kazanmak daha değerli hale gelecektir. Kendi değer yargıları ve doğruları paralelinde bu duruma karşı çıkan, eleştiren insanlar ise dışlanacaktır arkadaşlar. Hayri İrdal'ın hürriyetinin kaynağı bir türlü çevre aile birlikteliğinden doğan ilgisizliktir. Eşyanın hakikatine nüfuz etme biçimi hürriyetin asıl kaynağıdır. Toplumsal eleştiriye de yer veren Tanpınar, hürriyetin toplumdaki önemsizliğin sürekli gelip gitmesine vurgu yaparak belirtir. Gerçekten sevseydik, değer verseydik ya da onu kültürümüzün bir parçası olarak kabul etseydik, kuşkusuz istediği zaman çekip gitmesine müsaade etmezdik görüşündedir. Eserde yaşanan fikir çatışmalarından birisi ise Saat şeklindeki binalardan oluşmuş bir mahalle planlayan Hayri İrdal ve Halit Ayarcı'nın tepkiyle karşılanmasıdır. Çünkü herkes kendi çıkarını düşünmektedir ve evlerini çocuklarını, torunlarına bırakacaklarını söyleyerek buna izin vermezler. Oysa enstitüdeki tüm yeniliğin yanında olan insanlar kendi çıkarları söz konusu olduğunda yeniliğe karşı tepki gösterir. Romanda bu duruma karşı çıkan bu karakterler üzerinden yenilik taraftarı olup da kendi çıkarları söz konusu olduğunda geri adım atan insanlar eleştirilmektedir. Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü denetlemeye gelen Amerikan heyeti bu enstitüyü gereksiz bulur. Abdülselam Bey'in konağı dağılması yönüyle Osmanlı bünyesindeki milletlerin Osmanlı'dan ayrılmasını temsil eder. Romanda bu konaktan dağılan insanlar, yani Abdülselam Bey'in akrabaları Osmanlı bünyesinde bulunan milletlerin dağılmasıyla özdeşleştirildiğini düşünmekteyiz. Halit Ayarcı hiçbir şey yapmayın, yalnız inanın, bize bu yeter çünkü evvela inanç lazım. Bu sözde insan ile gerçeklik arasındaki bağın inanç üzerine temellenmesi gerektiğinden bahsetmektedir. Hayri İrdal'ın artık saatleri ayarlama enstitüsünü sorgulamıyorum, hatta seviyorum. Bu sözde ise sadece düşüncenin değil, eylemin de düşünceyi nasıl yönlendirilebildiğinin altını çizildiğini görülüyor. Saatin kendisi mekan, yürüyüşü zaman, ayarı insandır. Bu söze göre ise zaman ve mekan insanla mevcuttur. Saat insana göre işler, saatin ayarı insana göre yapılır. Romanda yer alan özdeyiş niteliğindeki sözlerden birisidir bu bahsettiğimiz. Romanda dikkatimizi çeken, en çok çeken Tanpınar'ın eşyaların insanlar gibi ruhlarının olduğunu ve cismin el değiştirdikçe enerjisinin insana olan tesiri üzerine yazmış olduğu bir takım deyişler oldu. Örneğin sahibinin en mahrem dostu olan, bileğinde nabzının atışına arkadaşlık eden, göğsünün üstünde bütün heyecanları paylaşan, hülasa onun hayretiyle ısınan ve onun uzviyetinde benimseyen yahut masanın üstünde gün dediğimiz zaman bütününü onunla beraber bütün olup bittisiyle yaşayan saat ister istemez sahibine temessül eder, onun gibi yaşamaya ve düşünmeye çalışır. Yazar saatlerin insanlarla olan oyununu, onların ruhlarıyla bir bütün olduğunu ve bu şekilde belirtir. Bunun dışında eski şapkaların, ayakkabıların ve benzeri eşyaların önceki sahiplerinden yeni kişilerin eline geçtikçe bir etkileşim yaşandığını söyler. Romanın asıl kahramanı ve roman boyunca olayları kendisinden öğrendiğimiz Hayri İrdal, saatlerinde insanlar gibi ruhlarının olduğuna yürekten inanmaktadır. Hatta bu onun için bir hayat felsefesi haline almış. Bu durum küçük yaşlarda evlerinde saatler üzerinde yaşanan bir takım olaylardan ötürü yine küçük yaşlarındaki yanında çıraklık yaptığı Nuri Efendi bu felsefeyi genişleten, ufkunu açan en önemli unsurlardır. Nuri Efendi saat tamiri yapan, Hayri İrdal'ın deyişiyle saat doktoru, kendi çapında hayatını idame ettiren, çevresindeki insanlara göre saatlere bir hayli yakın, onlara farklı bir gözle yaklaşan bir tiptir arkadaşlar.
Bu kişiliğin romandaki sembolüne değinecek olursak tamamen Doğu'yu temsil etmektedir. Nuri Efendi'yi daha yakın tanımak amacıyla Tanpınar'ın Nuri Efendi üzerinden yaptığı deyişlerden birini aktarmayı burada uygun görebiliriz. Cenab-ı Hak insanı kendi suretiyle yarattı. İnsan da saati kendine benzer icat etti. Tanpınar'ın Nuri Efendi üzerinde belirttiği ve bir okuyucu olarak bizde derinlik duygusu uyandıran bir diğer aktarım şudur. Nuri Efendi ayarsız saatten hiç hoşlanmaz, hatta dışarıda ayarsız saat görürüm korkusuyla dışarı çıkmazdı. Nuri Efendi kendi ağzından bu durumu şu şekilde anlatır. Ayar saniyenin peşinden koşmaktadır. Nuri Efendi ayarsız bir saatin bir mazeretin olmadığını, kendisinin korkunç bir günah olduğunu, çünkü tek yaptığının vakti israf etmek olduğunu söyleyerek bu şeytanın başvurduğu çarelerden biridir der. Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün en ilginç bölümlerden birisi Cimri Hala'nın ölüp yeniden dirildiği bölümdür. Hala'nın hayata yeniden dönüş hikayesinde gerçekle gerçeküstücülük bir arada kullanılmıştır. Doğu-Batı meselesiyle yakından ilgilenen bu roman, Reşat Nuri Güntekin'in Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun eserleriyle benzerlik taşır. Fakat ayrılan nokta Ahmet Hamdi Tanpınar'ın durumu diğer yazarlar Doğu lehine yorumlarken Batı lehine yorumlamasıdır. Eserde Osmanlıca ve Farsça kelimelere sıkça başvurulmuştur. Dili ağır fakat anlatımı akıcıdır. Romanda birçok anlatım tekniği kullanılmış ve bu tekniklerle olayların aktarımı güçlendirilmiştir. Özellikle kullanılan tekniklerden en önemlisi hicivdir. Bunun yanında geriye dönüş tekniği, otobiyografi tekniği, öyküleme ve sahneleme teknikleri de kullanılmıştır. Hiciv daha çok toplumdaki bozukluklar eleştirilirken kullanılmış. O dönemlerdeki toplumumuzun özellikleri gerçekçi bir dille hicvedilmektedir. Öyküleme ve sahneleme teknikleri ise absürt olayların okuyucunun gözünde canlandırmak ve yorumu okuyucuya bırakmak amacıyla kullanılmıştır. Otobiyografi ve geriye dönüş teknikleri ise şu an yaşanan olayların geçmişte yaşananların getirisi olduğunu belirtmek ve geriye dönerek romanı ilgilendiren konulara değinmek için kullanılmıştır. Romanda geriye dönüş tekniği birçok yerde öyküleme tekniğiyle beraber kullanılmıştır. Bu tekniğe en bariz örnek olarak romanın başında Hayri İrdal'ın anlattıkları örnek verilebilir. Romanın başında okuyucunun merak duygusu kamçılanır ve roman ilerledikçe Hayri İrdal eskileri anlatmaya başlar. Hayri İrdal romanın başında Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nden Halit Ayarcı'dan, Ahmet Zamani Efendi'den ve romanın ileriki bölümünde de değinileceği birçok karakter ve mekandan bahseder ve böylece okuyucunun merakının artmasını sağlar. Fakat romanın ilerleyen bölümlerinde merak edilen şeyler geriye dönülerek anlatılır. Sonuç olarak geriye dönüş tekniği romanda hem karakterlerin daha iyi anlaşılması hem de olayların pekiştirilmesinde önemli rol oynamaktadır. Olayların pekiştirilmesiyle de romanda okuyucuya rahat bir okuma olanağı sağlamıştır. Hayri İrdal üzerinde bir toplumun durumu Bir toplumun durumu anlatan Tanpınar'ın kitabın son bölümünde koyduğu başlığın her mevsimin bir sonu vardır olması manidardır. İrdal gibi kendini zorlayarak ve zorlanarak medeni olmayan çalışan bireyin en nihayetine geleceği nokta Ayarcı'nın son cümlesindeki gibi olacaktır. Ben aldandığımı anladım. Modernleşmeyle koparılıp müstakil hale getirilen her şey kaçınılmaz olarak bir boşlukta yüzer geçer gezen bireyi oluşturacaktır. Romandaki sembollerin bazıları Hayri İrdal ne Batı zihniyeti içerisinde tam girebilmiş ne de Doğu zihniyeti içinde kalabilmiştir. Hayri İrdal bu toplumsal kaosun bir örneği olarak gösterilir. Tanpınar'ın bu durumu 19. Asır Türk Edebiyatı Tarihi kitabında şöyle izah ediyor. Çok vahim siyasi hadiselerin ve iktisadi şartların beraberinde yürüyen bu yenilikler hakikate bir medeniyet dairesinden ötekine geçmek, asırlardır uğruna inanılmış ve mücadele edilmiş değerler dünyasından ayrılmak demekti. Son olarak yazarın Saatleri Ayarlama Enstitüsü kitabında hürriyet fikrini de açıkça belirten bir paragrafıyla bitirebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel olarak bu bölümde değineceklerimiz bu kadar. Teşekkürler.